Evet, bu bölümün, bu ünitenin son konusu. Yani alan memnun olsun, satan memnun olsun. Hem tüketimde Pareto Optimalite hem üretimde Pareto Optimalite eş anlı olarak sağlanacak. Dediğim gibi çok teknik, çok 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 yukarıda konular. Ne diyorsak o. Ne çoğu ne azı. İsmet Hoca'ya hürmet. Teşekkürler, saygılar. Bekliyorum. Evet. Ortak Pareto Optimalite, yani toplumda, o toplulukta, o klanda yaşayan herkes mutlu. Herkes. Hikaye anlatacağım vesselam. Böyle bir şey yok. Olsun. Anlatması bile güzel. Şimdi arkadaşlar dinleyin. Önce grafik biraz keşmekeş, onu bir anlatayım. Dikey eksende X malı. Bu arada X malının hem üretilecek hem de tüketilecek miktarı. Yatay eksende Y malı. Hem üretim miktarı Y malı için hem de tüketim miktarı. Şu yeşil gördüğünüz bir önceki videomda anlattım. Üretim olanakları eğrisi, üretim imkanları eğrisi. Hatta bazı kitaplarda dönüşüm eğrisi, transformasyon eğrisi, üretim olanakları eğrisi, yeşil. Buraya bir kutu taşıdım. Bu kutuyu hatırlıyorsunuz. Edgeworth kutusu şurası arkadaşlar bakın. Şu kısım, şurası. Şu. Tamam. Evet. E, bunlar hatırlayın Ali'nin ve Bora'nın neydi? Kayıtsızlık eğrileri. Hatta kırmızı ile hep Ali'nin kayıtsızlık eğrilerini, mavi ile Bora'nın kayıtsızlık eğrilerini göstermiştim. Tamam, tamam. Burası artık merkez, orijin. Şu siyah pozitif eğimli eğrimiz sözleşme eğrisiydi. Tüketimde sözleşme eğrisi idi. Şimdi arkadaşlar önce metne bir dönelim. Sonra cebirsel olarak ve geometrik olarak izah etmeye çalışacağım. Bakın, ortak etkinliğin, ortak Pareto Optimalite yani genel dengenin sağlanabilmesi için üretimde ve tüketimde eş anlı etkinliğin sağlanması gerekir demiş ve devam etmiş. Dikkat edin. Yani marjinal ikame oranı neydi o? M R S. Marjinal ikame oranının marjinal teknik ikame oranına neydi o? M R T S ve marjinal dönüşüm oranına, o neydi? Bir önceki videoda M R T. Eşit olduğu noktada ortak etkinlik sağlanmıştır. Şimdi bu cümleyi cebirle, eşitlikle ifade ettim. İyi bakın arkadaşlar. Lütfen iyi bakalım. Bakın. Sarı kırmızı uzuncana bir eşitlik. Kavramlara bakın. Şu M R T marjinal dönüşüm oranı, yani üretim olanakları eğrisinin eğimi. M R T S X, M R T S Y. X ve Y malının sırasıyla marjinal teknik ikame oranları. Arkadaşlar zaten bakın şuraya kadar şuraya kadar üretimde Pareto optimalite, yani üretimde etkinliği ifade eden eşitlikti. Bunu biliyoruz. Sonra devam ediyor. Ali'nin marjinal ikame oranı, Bora'nın marjinal ikame oranı. Burası da tüketimde Pareto optimalite idi. İşte üretimde etkinlik ifade eden eşitliği, tüketimde etkinlik ifade eden eşitlikle aynı platforma koyuyoruz ve birleştiriyoruz. Hepsini eşit görüyoruz ve diyoruz ki ortak Pareto optimalite. Ve hatta bu eşitlik şu şekilde de yazılabilir demişiz. Buluta gelin. Müsaade edin, geliyorum. Şuradayım arkadaşlar. Diyor ki sadece marjinal dönüşüm oranını kullanarak bu eşitliği tekrar yazabiliriz diyor. Çünkü şuraya bakın arkadaşlar. Zaten marjinal dönüşüm oranı eşittir X malının teknik ikame oranı eşittir Y malının teknik ikame oranı. E ne demiştik? Şu üretim olanakları eğrisi üretimde sözleşme eğrisinden elde ediliyor. Dolayısıyla her noktada eğimler birbirine eşittir. Dolayısıyla diyor ki şunları kullanmasanız da olur. Kullansanız da olur. Ama bulutun içindeki eşitlik inanın ortak Pareto optimalite eşitliğinde çok daha fazla kullanılıyor. Ne diyor? Marjinal dönüşüm oranı eşittir A'nın marjinal ikame oranı eşittir B'nin yani Bora'nın marjinal ikame oranına. Peki, peki, peki. Şimdi bu noktayı geometride, şekilde nasıl göstereceğiz? Şimdi arkadaşlar bakın şu yeşil neydi? Silmişim, özür dilerim. Üretim.
Olanakları eğrisi. Ne yapıyorsunuz? Üretimdeki etkinliği temsil eden eğri. Çünkü üzerindeki her nokta, atıyorum A noktası, bir B noktası, bir C noktası zaten sözleşme eğrisinden geldiği için Pareto etkinliği temsil eden noktalar. Üretim olanakları eğrisine bir K teğeti çiziyorum. Bakın teğet burada, kesikli çizgiler. Ve şu noktada teğet. Yani Z noktasında K doğrusu üretim olanakları eğrisine teğet. İşte bu K doğrusuna paralel paralel kayıtsızlık eğrilerine teğet geçecek yeni bir doğru çiziyorum. Bunu da buldum. Bunu da buldum. Bu da L doğrusu olsun. Aslında buradan yüzlerce kayıtsızlık eğrisi çifti geçiyor ama bir kayıtsızlık eğrisi çiftine geçtiğim teğet, atıyorum şu A noktasında Z noktasına paralel oluyor. Yani kısaca K doğrusu L doğrusuna paralel olduğu için Z noktasındaki eğim A noktasındaki eğime şuraya eşittir. E Z noktasındaki eğim nedir? Üretim olanakları eğrisinin eğimi. Yani M R T. E A noktasındaki eğim nedir? Orada dikkat edin. Ali ile Bora'nın kayıtsızlık eğrileri teğet oluyor. O zaman A noktasındaki eşitlik eğim nedir? Marjinal ikame oranı Ali'nin, marjinal ikame oranı Bora'nın eşit oluyor. Dikkat edin. Z noktasındaki eğim marjinal dönüşüm oranı. A noktasındaki eğimler marjinal ikame oranı A, marjinal ikame oranı B birbirine eşit. İşte hepsi nerede verildi? Bulutun içinde verildi. Bu kadar. Olay bu. Zaten geometrik olarak Pareto optimalite nedir? Metinde de geçmişim. Diyor ki üretim olanakları eğrisine çizilen teğet, yani K teğet. Kayıtsızlık eğrilerine çizilen teğete paralel olması gerekir. Yani L teğet. Dolayısıyla Z ve A noktalarını bir arada görürsek ne diyor? Bu noktada üretim olanakları eğrisinin eğimi, yani marjinal dönüşüm oranı, kayıtsızlık eğrilerinin eğimi, şu A ve B için marjinal ikame oranları birbirine eşit olacaktır. Böylelikle ekonomide etkin bölüşüm sağlanmaktadır. Bir şey daha anlatacağım. Şu Z noktası üretimde etkinliği anlatıyor. Yani üretim diyor ki kardeşim, burası X malıydı, burası Y malı. Üretim diyor ki, tamamen atıyorum, X dört kadar X malı ürettik.
Y dört kadar Y malı ürettik. Bundan sonrası diyor A noktasında tüketiciler arasındaki bölüşümle alakalıdır diyor. Aranızda paylaşın diyor. Ve A noktası da tüketim için etkin nokta. Kırmızıya bakın, dikkat edin. Yani kimdi bu? Ali. Atıyorum Ali X malından tamamen atıyorum. Tamamen atıyorum. on tane alıyor. Aynı Ali, kırmızıları takip edin. Y malından beş tane alıyor. Bora'ya bakalım maviyle. Bora Y malından tamamen atıyorum yirmi tane alıyor. Aynı Bora X malından kırk tane alıyor. Yani ortak Pareto optimalite sağlandığında, yani üretim olanakları eğrisinin eğimi, kayıtsızlık, farksızlık eğrilerinin eğimine eşit olduğu noktalarda Z noktası, A noktası. Z noktası açısından üretimde etkinlik. Yani diyor ki üreticiler, firmalar X dört kadar X malı ürettik, Y dört kadar Y malı ürettik. Bu Pareto optimal bileşimdir diyor. Peki tüketimi kime bırakıyor? Kutu diyagramının içine. A noktasında diyor tüketiciler arası bölüşüm yapılsın. Ve A noktasında örneğin kırmızıyla temsil edilen Ali, şöyle Ali diyeyim. on adet tamamen atıyorum X malı, beş adet Y malı tüketiyor. Kırmızılar. Aynı A noktasında Bora mavi ile temsil ediliyor idi. yirmi adet Y malı, devam ediyorum. kırk adet X malı tüketiyor. Bitti. Çok kısa bilmeniz gereken sınavda gelebilecek şeyleri başlık halinde vereyim, kaçayım. Evet. Ortak Pareto optimalite. Sınavda karşına çıkarsa şunları yaz. Bunun mümkün olması için hem üretimde hem de tüketimde etkinlik sağlanacak. Bunu bir eşitlikle ifade edebiliriz. Oldukça uzun. Soldan sağa doğru okuyorum. Marjinal dönüşüm oranı eşittir. X'in X malının marjinal teknik ikame oranı eşittir. Y malının marjinal teknik ikame oranı. Zaten buraya kadar üretimde etkinlik eşittir. Ali'nin marjinal ikame oranı eşittir. Bora'nın marjinal ikame oranı. Ancak bunu çok daha kısa bir şekilde net şöyle yazabiliriz.
Marjinal dönüşüm oranı X ve Y malı için eşittir. Ali'nin marjinal ikame oranı eşittir B'nin, Bora'nın marjinal ikame oranı. Teknik olarak şekilde ne yaptınız? Üretim olanakları eğrisine bir teğet çizdiniz. O teğete paralel kayıtsızlık eğrilerinin teğet geçen başka bir doğru çizdiniz. Ve ne gördünüz? Z ve A noktalarında bunlar birbirine paralel. Dolayısıyla o noktalarda üretim olanakları eğrisinin eğimi kayıtsızlık eğrilerinin eğimine eşit oluyor ve ortak Pareto optimalite sağlanıyor. Ve bütün ekonomide hem üretim hem de tüketimde etkin bölüşüm sağlanıyor. Yeter, bıktım yani millet etkin edeceğim diye anam ağladı lan. Etkin olmayasınız ya. Hadi görüşürüz.